Arkadaşlar bu da çok güzel bir soru. Mondros'la ilgili, Osmanlı hükümeti ile ilgili. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından önce göreve gelen ve mütarekenin imzalanmasından kısa bir süre sonra görevden çekilen. Yani neyi söylüyor? Mondros'u imzalayan hükümet soruyor. Osmanlı Hükümet Başkanı hangisidir? Yani başbakan, sadrazam hangisidir diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bakın. Birinci Dünya Savaşı yıllarında 1914, 14, 17'de Said Halim Paşa var. Kısaltarak yazayım, siz de ona göre not alın. 17, 18'de Talat Paşa var. Tamam mı? Ondan sonra 18'de, 1918'de Ahmet İzzet Paşa var. Ondan sonra Tevfik Paşa var. Ahmet Tevfik Paşa var. Ondan sonra Damat Ferit var. Çocuklar 19'da yine Damat Ferit var. Ondan sonra Ali Rıza Paşa var. Ondan sonra Salih Paşa var. 1920'de Salih Paşa, Ali Rıza devam ediyor. O arada yine bir Damat Ferit var. Sonrasında Tevfik Paşa var. Tevfik Paşa Osmanlı son sadrazamı. O zaman sırasıyla baktığınızda Mondros'la birlikte kim var? Mondros'la birlikte şöyle bakın. Ahmet İzzet Paşa, Tevfik Paşa, Damat Ferit, Ali Rıza Paşa, Salih Paşa, tekrar Damat Ferit ve Ahmet Tevfik Paşa var. O zaman Osmanlı son sadrazamı Ahmet Tevfik. Burada istediği kişi ise Ahmet İzzet Paşa hükümetidir. Ahmet İzzet Paşa hükümetinde Ali Fethi Okyar Dahiliye Nazırı, Cavit Bey Maliye Bakanı, Rauf Orbay Bahriye Nazırı'ydı. Bu isimleri de unutmayın. Bunlar aynı zamanda İttihat Terakkiciydi. Tamam mıdır? Bunların hepsini söylemiş olduk o zaman size. Doğru cevap A seçeneği, unutmayın. Bu önemli bir bilgiydi.